Oto alım satım yapanların yeni araçları stoklayarak fiyat yükseltme oyunlarını bitirecek düzenleme bugün itibariyle yürürlükte. Satışa konulacak araçlara altı bin kilometre veya altı ay kısıtlaması getiren düzenlemenin piyasayı nasıl etkileyeceği merak konusuydu. Beyaz Haber hem satıcıları hem alıcılara mikrofon uzatıp beklentilerini sordu.
Ticaret Bakanlığı'nın otomobil satışlarına getirdiği altı ay veya altı bin kilometre sınırı bugün resmen başladı.
Çalkantılı dönem bitti. İkinci el otomobil piyasasına dönüleceğini bekliyorum.
Artık satışa konulacak otomobillerde ilk tescil tarihinden itibaren altı bin kilometre yol yapmış olmaları veya devrin üzerinden altı ay geçmiş olması şartı aranacak.
Sıfır otomobillerde yeni dönemle birlikte cevabı merakla beklenen bazı sorular var. İşte o sorulardan biri de bu yeni düzenleme ikinci el piyasası ile sıfır araç piyasasını nasıl etkileyecek? Bundan sonra ne olur?
Bizde puslu bir piyasa var. Ne olacağına tam emin değiliz ama ikinci el fiyatlarının biraz daha yükseleceğini öngörüyoruz.
Fiyat artışını öngörmüyorum çünkü otomobiller altı aydır birikti elimizde. Sıfır araç alanlar altı ay bekleyecekler. altı ay sonra satacaklar için ikinci el otomobil piyasasına dönüş başlayacak.
Bu düzenlemeyle sıfır arabaları stoklayarak darboğaz oluşturanların sonrasında bunları yüksek fiyatla satmaların önüne geçilmesi hedefleniyor. Yasağı delmeye çalışanları ise büyük cezalar bekliyor.
altı artı altının da bir çözümü, bir formülü var mı?
Onun da muhakkak vardır. İhtiyacı varsa, çeki ödemesi varsa sekiz bin beş yüz lira devletin uygulayacağı vergiyi kabul eder ve gider satışını yapar.
Ne soruyorlar size?
sekiz bin yedi yüz elli T L cezasını ben verirsem bize aracı verebilir misin diye soruyorlar. Bize tabii öyle olmayacağını söylüyoruz.
Düzenlemeyle sıfır arabaların fiyatlarının düşmesini bekleyenler soluğu galericilerde aldı.
İkinci el araç düşünüyorum ama hesaplı bulabilirsem düşük sıfır araç da alabilirim.
Kontrol ettiniz, var mı böyle, düştü mü?
Çok değil ama biraz tabii gerileme oldu.
Gezen insanları gördük, müşterileri gördük. Tabii şu an fiyat araştırıyorlar. Nasıl oldu yani fiyatların düştüğünü inanaraktan gelen insanlar çok fazla var bugün.
Serbest satışların son günü olduğu için dün noterlerde büyük yoğunluk yaşandı.
altı artı altı yasağına takılmak istemeyenler eşini, dostunu, akrabasını alıp noterlere koştu.
Herkes kendi eşine, dostuna, akrabasına verdi. Elinde sıfır bırakmadı.
Noterler ise sıfır araç satışlarında rekor kırdı.
Dün sıfır araç satışında bir rekor kırıldı.
Kaç satış oldu?
Yaklaşık olarak üç yüz tane falan satış yapıldı dün.
Düzenleme bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli olacak.